Bir zamanlar Avrupa'nın dar sokaklarında, Afrika'nın çöllerinde, hatta Anadolu'nun tozlu yollarında Fiat kamyonlarının sesi yankılanırdı. Tıpkı bugün baktığımız her yerde gördüğümüz Egea'lar gibi. Sadece bir fark ekleyelim. O dönem yükün altına giren birçok şoförün hayalinde bir Fiat altı yüz seksen iki vardı. Ama zaman değişti, logolar değişti ve bir gün Fiat kamyonları aniden ortadan kayboldu. Peki ne oldu da bu efsanevi marka kamyonlarının üretimini durdurdu? Dostlar selamlar. bin sekiz yüz doksan dokuz yılında İtalya'da kurulan ve otomotiv tarihine damga vuran Fiat sadece binek otomobilleriyle değil, endüstriyel taşıtları, tarım makineleri, askeri araçlar ve kamyon üretimiyle de uzun süre adından söz ettirmişti. Özellikle İkinci Dünya Savaşı sonrası dönemde Fiat, Avrupa'nın en büyük kamyon üreticilerinden biri haline gelmiş, ürünleri hem sivil hem de askeri alanda yaygın olarak kullanılmıştı. Bu doğrultuda yirmi dört beygir gücündeki ve benzinli motora sahip ilk kamyon üretimini bin dokuz yüz üç yılında gerçekleştiren Fiat, bin dokuz yüz on bir yılında üretilen on beş Ter modeliyle hem ticari kullanımda hem de Birinci Dünya Savaşı sırasındaki askeri lojistik operasyonlarında önemli roller üstlendi. Ayrıca bu model hem benzinli motoru hem de tonaj kapasitesiyle dönemin şartlarına göre gelişmiş bir araçtı. Akabindeki yirmi yıl içerisinde yani bin dokuz yüz yirmilerde ve otuzlarda Fiat, anavatanı İtalya'nın karayolu taşımacılığı ihtiyacını karşılayan farklı taşıma kapasitesine sahip kamyonlarıyla üretimini sürdürdü. Bu dönemde Fiat on sekiz B L ve Fiat altı yüz otuz dört N gibi modelleriyle öne çıktı. Özellikle altı yüz otuz dört N, altı lastikli yapısı ve dizel motor seçeneği ile döneminin en güçlü kamyonlarından birisiydi. Belki de markaya yakıştırılan İtalyan aygırı lakabının düğmesine basılan ilk modeldi. Ayrıca Fiat, Alman mühendis Rudolf Diesel tarafından geliştirilen dizel motorla yakından ilgileniyordu ve o zamana kadar en azından yük taşımacılığında kullanılan kamyonlarda henüz böyle bir dizel motor kullanılmamıştı. Bu yüzden bu motor da ilk defa altı yüz otuz dört N'de kullanıldı ve burada İtalyanca dizel anlamına gelen nafta kelimesindeki N harfiyle adını da buradan alıyordu. Bu arada geçmeden bildireyim, naftada tam dizel denilmese de benzin ve gaz yağı arasındaki dizel D N A'sını bünyesinde bulunduran bir petrol ürünü. Birinci Dünya Savaşı'nın belki de bu işe gönül vermiş sevdalıları için olumlu yanının savaş sonrasında yeniden yapılanma sürecinde kamyonlara büyük iş düşmesi nedeniyle ağır vasıtaların hızlı bir gelişim sürecine girmesiydi. İşte Fiat da tam bu dönemde yani bin dokuz yüz elli ila bin dokuz yüz yetmiş beşli yıllarda altın çağını yaşadı. Avrupa'nın yeniden inşası sürecinde Fiat kamyonlarına büyük bir talep doğdu ve ortaya çıkardığı modern ve dayanıklı kamyon modelleriyle pazarda güçlü bir konuma geldi. Konuyu destekler nitelikte şu üç modele bakacak olursak Fiat altı yüz seksen iki. bin dokuz yüz elli iki ile bin dokuz yüz seksen sekiz yılları arasında üretilen Fiat'ın en ikonik modeliydi. on tonun üzerindeki taşıma kapasitesi, yüz kırk beygirlik dizel motoru ve sağlam diferansiyel yapısıyla Afrika, Orta Doğu hatta Güney Amerika'da bile kullanılan geniş bir pazar yelpazesine sahipti. Otomotiv tarihinde zamanının ilerisinde üretildikten sonra nedense terk edilen bazı teknik özelliklerinden birine bile sahipti. Örneğin çoğu üreticinin pazarımızda yeni yeni sokmaya çalıştığı tersine dümenlendirilebilir arka aks yapısına sahipti. Fiat altı yüz doksan. Ağır yük taşımacılığı için üretilen bu model damperli kasa ve çekici versiyonları ile tercih edilmişti ve taşıma kapasitelerine göre oldukça farklı şasi varyantlarına da sahipti. Pusher'dan tutun da yurdumuz lakabıyla kırk ayak versiyonlarına, çekici versiyonlarına, hatta çift çekerli versiyonlarına sahipti. Taşıma kanunlarındaki değişime göre de üç farklı jenerasyonda üretildi. Ve yine sonu da bu taşıma kanunlarıyla oldu. Çünkü İtalyanlar bu modellerle yaygınlaşan kırk ayak yapısını yurtlarında istemiyordu ve çekici dünyasına geçiş yapmak istiyordu. Bu doğrultuda iki yüz yirmi beş beygir gücündeki son Fiat altı yüz doksan N dört bin dokuz yüz yetmiş üç yılında banttan indi ve bununla birlikte altı yüz doksan bir altı yüz doksan yedi de hafızalarda iz bırakan ağır tonaj grubu modellerinden oldu. Ve iki yüz yirmi beş beygir gücündeki son Fiat altı yüz doksan N dört bin dokuz yüz yetmiş üç yılında banttan indi. Fiat altı yüz on dokuz uzun yol taşımacılığına uygun olarak tasarlanmıştı. Modern kabini, turbo dizel motorları ve konforlu süspansiyon sistemleriyle dönemin taşımacılarının gözdesi oldu ve aklımızdaki modern kabinli Fiat kamyonlarının da ilk örneği bu model oldu. Kurumsal değişim dönemi. Özellikle altı yüz serisiyle yıldızı parlayan Fiat kamyon ailesi bin dokuz yüz yetmiş beş yılına gelindiğinde elde ettiği başarısını taçlandırmak ve kamyon üretimini daha profesyonel bir yapıya kavuşturmak için IVECO, yani Industrial Vehicles Corporation adlı yan kuruluşu kurdu. Ama fark etmediği bu yan kuruluş detayı tüm ağır vasıtalarının markası olacak ve Seven Sisters'ların içerisinde günümüze dek yerini alacaktı. Marka başta Fiat olmak üzere O M yani Officine Meccaniche, Lancia Vehicle Speciali, Unique ve Magrus Dots gibi markaları bünyesinde toplayarak her bir firmanın farklı ülkelerdeki üretim tecrübeleri tek çatı altında birleşerek IVECO kuruldu. Son yıllarındaki Pegaso IVECO ikilemi gibi IVECO da çatısı altında ilk yıllarda Fiat IVECO olarak ön panjurlarda taşındı. Gelelim asıl olarak markanın neden böyle bir yolu izlediğine, yani Fiat'ın kamyon üretiminin durdurulmasının nedenlerine. Bunları maddeler halinde sıralayacak olursam: bir. Kurumsal markalaşma stratejisi. Fiat bin dokuz yüz yetmişli yıllardan itibaren giderek daha çok binek otomobil ve traktör üretimine yönelmişti. Özellikle Fiat'ın traktör üreticisi New Holland'la birleşmesi tarım segmentine yoğunlaşmasına neden olmuştu. Aynı dönemde otomobil tarafında da Lancia, Alfa Romeo gibi markaların yönetimi de Fiat'a geçmişti. Bu da grup içinde yeniden yapılanmayı zorunlu kıldı. iki. Iveco'nun kurulması. Fiat'ın kamyon üretiminden çıkmasının temel nedeni bu alanı daha kurumsal ve uluslararası ölçekli bir yapıya teslim etme stratejisiydi.
Iveco'nun kurulmasıyla birlikte Fiat'ın kamyon üretimi bu yeni markaya devredildi. Artık Fiat logolu ağır vasıtalar üretilmemeye başlandı. bin dokuz yüz seksenlerin sonuna gelindiğinde Fiat markalı son kamyonlar da banttan indi. üç. Global rekabet ve uzmanlaşma. bin dokuz yüz seksenli yıllar ticari araç sektöründe yoğunlaşmanın ve uzlaşmanın arttığı yıllardı. Mercedes-Benz, Volvo, Scania gibi markalar sadece kamyon üreten şirketlerdi ve bu alana tüm yatırımlarını yapıyorlardı. Fiat bu rekabette yer almak yerine tüm ağır vasıta üretimini Iveco'ya bırakarak sadece otomobil ve hafif ticari araçlara odaklandı. dört. Bugünkü durum ve miras. Bugün hala yollarda Fiat altı yüz seksen iki, altı yüz on dokuz gibi klasik modelleri görmek mümkün. Özellikle Kuzey Afrika ve Orta Doğu'da veya yurdumuzda sarı sayfalarda bile olsa otuz beş N C veya elli N C'leri. Bunlara Fiat'ın günümüze kadar devam eden ticari araçlardaki dayanıklılığının bir nevi sembolleri diyebiliriz ki. Öte yandan da Iveco markası altında Fiat'ın kamyon mirası yaşamaya devam etmekte. Iveco bugün çekici, kamyon, asgari araç veya otobüs segmentlerinde faaliyet gösteriyor ve Fiat mühendislik geleneğini sürdüren motor teknolojilerini kullanmaya halen devam ediyor. Ayrıca Fiat'ın küçük ticari araç segmenti olan işte Ducato, Doblo veya Fiat Fiorino gibi modeller ise hala Fiat markası altında üretiliyor ve hafif taşımacılıkta da önemli rol oynamak. Gelelim sonuca. Turbo yüz doksanla yüz N C'lerle bayrağı Iveco'ya devreden Fiat, otomotiv tarihinin en köklü firmalarından biri olarak sadece otomobil değil aynı zamanda kamyon üretimiyle de taşımacılığın gelişimine büyük katkı sunuyor. Ancak değişen pazar dinamikleri, artan rekabet ve kurumsal dönüşüm neticesinde kamyon üretimini doğrudan bırakarak bu işi Iveco çatısı altına devrediyor. Bugün Iveco markası altında üretilen her kamyonda anlayacağınız üzere Fiat'ın endüstriyel mirası yaşamaya devam ediyor. Dostlar, sizlere Fiat'ın kamyon tarihinden bahsettiğim bu içeriği umarım beğenmişsinizdir. Ya da bundan sonra yollarda gördüğünüz Iveco'larda bir tutam Pegaso, bir tutam Fiat kokusu almaya başlarsanız ne mutlu bizlere. Sizce Fiat grubu ağır ticarette kendi adını kullansaydı satış rakamlarında bir farklılık olur muydu? Ya da Fiat'ın Iveco açılımı başarılı bir strateji miydi? Gelin yorumlara tartışalım. Bölümü beğen beğenmeme butonlarıyla değerlendirmeyi, yorumlarınıza renklendirmeyi ve her şeyden önemlisi kanala abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın diyerek kapatıyorum. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Dostça kalın.